Lan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Android oyun hileli bir biçimde indireceğinizi göstereceğim. Öncelikle Google Play'den bir oyun gerekiyor. Hemen seçelim. Zaten seçtim ben Doktor Driving. Bildiğiniz gibi Sud, Sud diye bir firmanın yaptığı bir oyun. Oyun Sud Inc diye. Boyutu fazla büyük değil arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Benim, benim gösterdiğim yolla indirirseniz para hilesi, araba hilesini alırsınız. Şu an size hiçbir hile olmadanki halini gösteriyorum. Şimdi yüklenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, yükleme tamamlandı diyor. Aç diyorum. Aç. Evet, açalım. Açabilirsek. Evet, açılıyor. Sud'un dediğim gibi Studio Up Down. Ayarlardan şöyle geç. Bağlanmaya çalışıyor. Şu an bildiğimiz gibi tek bir aracımız var. Evet arkadaşlar, bu böyle. Geçelim izninizle. Şimdi oyunu bulalım. Evet, buldum. Yüklemeyi kaldır diyelim. Kaldıralım. Tamam diyelim. Şimdi içinizden diyor ki madem yükleyeceğiz oyunu neden kaldırdık? Şimdi e, Google'a giriyoruz ve Android Oyun Kulüp, bakın şurada da var. Evet, Android Oyun Kulüp'e tıklıyoruz. Bekliyoruz. En baştaki ne tıklıyoruz? Yine bekliyoruz.
Evet, burada bir sürü hileli oyun bulabilirsiniz. Bizim oyunumuzun ismi Doktor Driving. Evet, arama yapın diyor. Yapalım. D R bir dakika. D R Driving. Ben daha önce indirmiştim. Siz değerli izleyicilerim, izleyicilerim için sildim. Bu değil. Doktor Driving. Mayın. Driving Zone, Driving Zone. Evet, burada. Evet, okuyayım arkadaşlar sizin için. Doktor Driving versiyon bir nokta kırk yedi para ile A P K. Siteden aldığım istekler üzerinde güncel ekleme gereksinimi duydum. Yapımcılığın Sud Inc Stüdyosu'nun üstlendiği mobil platformunun popüler ve sevilen oyunlarından birisidir. Kontrol ettiğiniz araba ile bulunduğu görevleri yaşa tamamlamaktır. Doktor Driving içinde yaşanan maddi sorunlardan ve genel zorluklardan dolayı dolayı mod A P K yani sınırsız para hileli, sınırsız altın hileli olarak sunuyorum demiş. İyi de demiş. Doktor Drive yazısına bir kere tıkladı. Daha bekliyoruz. Evet işte. Evet. Maddi sorun olarak sunuyorum. Bu sayede dilediğiniz arabayı satın alabilir. İstediğiniz gibi geliş. Doktor zamandır güncelleme güncelleme almıyordu. Versiyon bir nokta kırk yedi ve hata ufak hatalar giderilmiştir. Onlarca farklı araba, zorlu görevler, yoğun bir trafik hafızası sizleri bekliyor. Grafikler üç D ol. Sesi iyi seviyededir. Sensör veya joystick ile sağlanmaktadır. Doktor Play Store'da üç bin sekiz yüzden fazla indirilmiştir demiş. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz burada. Buraya tıklıyoruz. Ve şurada on saniye beklememiz gerek. Şöyle göstereyim. yedi iki bir sıfır. Diyor ki bu türden dosya cihazına zarar verebilir. Yine de doktor buraya tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi oyunumuz yükleniyor. Evet, yükleniyor.
Evet arkadaşlar, indirme tamamlandı diyor. Tıklıyoruz üstüne. Burada diyor yüklememizi istiyor. Burayı zaten biliyorsunuz. Yükle diyoruz. Ve yüklenmesini bekliyoruz. Ve aç diyorum. Ben. Burada Android oyun kulübü koç falan diyor. Oyuna devam diyoruz arkadaşlar. Son. Na ayar. Yine bak. Arkadaşlar para altınımızı görüyorsunuz. Paramızı da gösterelim. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle de bir şey yapayım. Evet, gördüğünüz gibi bütün arabalar açık bir vaziyette oynamamızı bekliyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.